Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve oğlu Karan Bebek'ten yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Fahriye Evcen bu fotolarını kendi Instagram hesabının hikaye bölmesinde takipçileriyle paylaştı. Önceden de belirttiğimiz gibi Fahriye Evcen tam bir doğa aşığı ve doğada foto çektirmeyi çok seviyor. Bu yüzden de gördüğünüz bu fotoları doğada çektirdi ve takipçileriyle paylaştı. Fahriye Evcen'in yüzündeki gülümsemeden onun ne kadar mutlu olduğunu görmek oluyor arkadaşlar. Şimdilik sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.